Değerli dostlarım hepinize merhabalar. Bu videoda size daha önce vaat etmiş olduğum Amerikan borsasına nasıl yatırım yapabileceğini anlatmaya çalışacağım ve anlatımdan sonra tabii bu yatırımı yapmak için bir aracı şirket kullanacağız. Bu aracı firmalarda bulunması gereken özellikler ve işte bankalarla olan farkları vesaire bunlardan bahsedeceğim ve sonrasında da birkaç tane ilgilendiğim hisse senetleri, yatırım yaptıklarım ve yine ilerleyen süreçte yatırım yapmaya devam edeceğim hisse senetlerine şöyle bir göz atacağız. Kısa bir hisse senedi incelemesi de yapmış olacağız. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle size yatırım aracı konusunu açmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'deki işte BIST üzerinde yatırım yapmak için bankaları kullanabiliyorsunuz veya bunların haricinde özel olarak teşekkül edilmiş yatırım şirketleri mevcut. Bunları kullanarak farklı komisyon oranlarıyla Borsa İstanbul'da fiyatlanan hisse senetlerine yatırım yapabiliyorsunuz. Şimdi Amerika tarafında durum nasıl? Şöyle bahsedeyim. Bazı bankalar, hepsi de değil, bu yurt dışı hisse senetlerine, bu Amerika'da olmak üzere işte İngiltere vesaire diğer ülkelerin borsalarına yatırım yapmanıza olasılık sunuyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Ya komisyon oranları çok yüksek ya da hisse senedi alım satımlarda işlem başına maliyet miktarları çok yüksek ve dolar cinsinde kesinti yapılıyor arkadaşlar. Örnek verecek olursak, isim telaffuz etmiyorum. Burada tek tek bankaları da karşılaştıracak değilim arkadaşlar. Bir hisse senedi alırken on beş dolar veya otuz dolar gibi miktarlardan bahsediyorum. Kesintiye uğrayabiliyorsunuz. Satarken de aynı şekilde. Ve siz küçük miktarlarla yatırım yapmak isteyen küçük yatırımcıysanız direkt zaten onun önüne geçiyor arkadaşlar. Bazı bankaların en az bin dolar yatırım yapma gibi şartları var ve aldığınız hisse senetlerinin her biri beş tane hisse senedi alsanız otuz dolardan yüz elli dolar kesinti demek. Direkt yüz elli dolar içeriye giriyorsunuz. Kar ettiniz. Yine aynı şekilde kesintiler oluyor. Komisyon ücretlerini hiç saymıyorum. Bunları kötülemek için söylemiyorum ama yaklaşık iki yıl önce aramıza katılan Midas diye bir uygulamamız var arkadaşlar. Midas nedir, ne değildir, ne işe yarar? Web sitesi get midas nokta com, işte bu hakkımızda kısmından inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Midas'la bir bağlantım yok. Herhangi bir reklam vesaire bir anlaşmamız da yok. Ama ben hem uygun komisyon oranları hem de uygun maliyetler çıkardığı için bu uygulamayı kullanıyorum ve bununla beraber de birçok avantajı var. İşte beş yüz bin dolara kadar Amerikan borsası tarafında paranızı güvenli bir şekilde burada tutabilirsiniz. Lütfen web sitesini inceleyin. Ben çok fazla zamanınızı harcamak istemiyorum. Bakın bahsettiğim şey şu. Bakın düşük komisyon demiş. Her hisse senedi başına alım satımlarda bir buçuk dolar gibi bir miktar kesiyor arkadaşlar. Ben bankalara baktım, en ucuz kesen Yanlışım varsa düzeltilsin. on beş dolar kesiyor. Yani on kat daha uyguna burada hisse senedi alıp satabilirsiniz Amerikan borsası tarafında. Aynı zamanda Borsa İstanbul'da da yatırımlarınıza buradan devam edebilirsiniz. Yine komisyonları uygun. Burada veri tarafı da çok iyi arkadaşlar. Hem BIST yüz tarafında hem Amerika tarafındaki gelişmeler, finansal haberler güzel, uygulama yüklediğinizde bildirim olarak size geliyor. Hisse senedi olarak örnek veriyorum, bin dolarlık bir hisse senedini yüz dolarlık yatırım yapmak istiyorsunuz. Alamıyorsunuz normalde. Bir tanesi bin dolar olduğu için. Burada size yüz dolarınıza sıfır nokta bir hisse senedi veriyor. Böyle bir avantajı da mevcut. Neyse, çok fazla güzelleme yapmayalım. Zaten kullandığınızda siz de göreceksiniz. Doğrudan T L yükleyerek arkadaşlar banka hesabınızdan dolar satın alıyorsunuz içeride. Exchange'inizi yaptıktan sonra A B D borsasına dolar yasından yatırım yapabilirsiniz. Bunları dediğim gibi çok detaylandırmak istemiyorum. Siz güven tarafını, güvenlik tarafını vesaire hepsini inceleyin. Kafanıza yatarsa kullanabilirsiniz. Yatırım için kullanacağınız örnek bir aracı da gösterdikten sonra gelin TradingView'de yatırım yapmaya başladığım hisse senetlerini bir inceleyelim arkadaşlar. Burada ilk olarak bahsedeceğim size Newegg Commerce diye bir Nasdaq endeksinde fiyatlanan teknoloji şirketi var. Bu hisse senedine bakacak olursak ve birkaç tane daha göstereceğim size. Çoğunluğunda düşen trendde artık satıcıların yavaşladığını görüyorum ve hacim tarafını incelediğimde, bu arada haftalık grafikten anlatacağım size. Şu gördüğünüz ekrandaki fiyat değişimi, yani en soldan gelecek olursak iki bin yirmi yılından iki bin yirmi üç yılına yaklaşık üç yıllık bir kapsama alanı var bakın bu fiyatlamaların. Hacim tarafına gelecek olursak dedik, düşüşler devam ederken alıcıların da artık düşüşlerden faydalanmak için ve maliyet ortalaması düşürmek için alıcıların yüksek perdeden girdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın hacim, hacim, hacim ciddi hacimlenmiş. Devamında artık düşüş trendlerinin de yavaştan kırılıp üzerine kapanışlar gelmeye başladığını görmüşüz haftalık bazda. Şimdi burada çok fazla detay vermeyeceğim, fiyat hedefi vermeyeceğim. Ben bunlara yatırım yaptım, belirli hedeflerim var. İlerleyen videolarda zaten örnek hisse senetleriyle benim yatırım yaptıklarımla incelemeye devam edeceğiz. Siz de talepte bulunursanız, işte Amerikan borsasında hocam bu hisse senedini değerlendirir misiniz şeklinde talepler geldiğinde onları da ayrıca detaylı inceleriz. Şimdi özet geçiyorum. Red Hill Biopharma isminde R D H L şeklinde kodlanmış olan hisse senedi Nasdaq borsasında yine yeni bir düşüş trendinin artık sonlarına gelindiğini görüyoruz. Burada da bir sıkışma var bakın Bollinger Bandı içerisinde. Göstergelere baktığımız zaman net bir alt tarafında net bir sinyal yok. Ama şurada bir haftalık kapanışla bir sinyal gelebilir arkadaşlar. Zaten diplerde sürünüyor. R S I'de baktığınızda göreceksiniz. Bu hisse senedinde de ben güzel yükselişler bekliyorum arkadaşlar. Bakın üç dolar fiyatlanması, bir önceki zirve olarak şurayı izlerseniz otuz sekiz dolarlık bir seviye var. Neredeyse on katı ve bunların zirve seviyelerini incelerseniz arkadaşlar ne demek istediğimi anlarsınız. Bu hisse senetleri yerlerde sürünüyor. yirmi dolar, otuz dolar, yüz dolar vesaire kendi bütçenize göre hacmi siz belirleyin. Yatırımlarla, birikimlerle buralardan önümüzdeki yıllar içerisinde çok büyük kazançlar elde edebilme durumu söz konusu. O yüzden daha önceki BIST videolarında da bahsettiğim gibi ciddi fırsatlar yakalayabiliriz. Son dönemde biliyorsunuz arkadaşlar A I sektörü, yani Artificial Intelligence, yapay zeka tarafı ciddi anlamda hype'landı. Yani aşırı trend şu an bu alan. Hem spot piyasalardaki bununla ilgili çalışan veya bununla ilgili ismi bile olan her şey fiyatlanıyor. Hem de kripto tarafında ciddi bir hype'ı var arkadaşlar. Şuradaki hacmi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu hisse senedinin fiyatlanma hayatı boyunca gördüğü hacimler bu seviyedeyken bakın son haftalarda gelen hacime arkadaşlar sadece bugün yüzde altmış. Evet, yanlış görmediniz. Şimdi biz yüzde biz alıştık. yüzde on tavan, yüzde ondan fazla yükseliş olmuyor her gün. Burada arkadaşlar böyle bir sınırlama yok. Yine Nasdaq borsasında fiyatlanan Guardforce A I Artificial Intelligence şirketini izliyorsunuz. Haftalık bazda değerli arkadaşlar bu hisse senedinin görmüş olduğu en yüksek fiyatlama yüz yetmiş beş dolar bantlarında değerli arkadaşlar. Daha sonra on üçlere kadar düşmüş, tekrar yetmiş dokuzlara yükselmiş. Fiyat aralıklarını görüyorsunuz. E, hesaplamaları siz yaparsınız. Şuradaki düşüş trendinin de bu hafta on dört on beş dolar üzerinde bir kapanış gelirse hızlı bir şekilde yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Burada çalışma da yaptım. Ufacık yirmi dokuz otuz dolar bandına doğru bir atak gelebilir. Buradan sonra önemli bir direnç seviyesi var. Bu hisse senedinde kırk ve otuz beş dolar aralığı ve şuradaki trendin direnç seviyelerinin test edilme ihtimali yüksek. Yani ortalama bir, bir buçuk kat bir yükseliş gelebilir bu hisse senedinde hızlı bir şekilde hazır trend olmuşken ve şöyle bir hacim yakalamışken, M A C D'de al sinyali vermişken vesaire vesaire sebeplerimiz çok. Sizler de kendi açınızdan değerlendirip inceleyebilirsiniz. Çok fazla uzatmadan Amerikan borsasına bir giriş yapmış olduk. Umarım ilginizi çekmiştir değerli arkadaşlar. Lütfen ilgili arkadaşlarınızla videoyu paylaşın. Likelamayı unutmayın. Biraz üst seviyelere çıkabilmek adına, daha çok kişiye erişim sağlayabilmek adına. Öyle olduğu zaman kitlemiz daha çok ve daha hızlı bir şekilde büyüyor ve büyük bir kitleye yayın yapmak, içerik oluşturmak bana daha çok heyecan veriyor. Daha çok yaratıcı olmaya itiyor beni. Böylece kalite biraz daha artıyor ve yeni yatırım fırsatlarından daha çok haberdar olma durumumuz ön plana çıkıyor arkadaşlar. Uzun lafın kısası siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bizi yeni tanıyan, kanalımıza yeni gelen, videolarımızı ilk defa izleyen arkadaşlardan da ricam lütfen abone olup bildirim seslerini açınız. Böylece yayınlayacağım analizler, bilgilendirme videolarından anında haberdar olarak hızlıca izleyip etkileşimde bulunabilirsiniz diyelim ve videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Altın gümüş tarafında, Borsa İstanbul tarafında daha önce olduğu gibi Amerikan borsası tarafında da bol kazançlı günler bizleri bekliyor diyorum ve hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.